Bugünkü videomuzda İslam'a göre cennete giremeyecek olan kişilerden bahsedeceğiz. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde Allah'ın rahmetine mazhar olamayan ve cennete giremeyecek olan kişiler hakkında çeşitli uyarılar yapılmıştır. Bu uyarıları doğru anlayıp hayatımızı ona göre şekillendirmek önemlidir. İslam'ın en büyük günahlarından biri şirktir. Şirk, Allah'a ortak koşmak, onun yerine başka varlıkları ilah edinmektir. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın şirk dışındaki tüm günahları affedebileceği ama şirki asla affetmeyeceği bildirilmiştir. Şirk koşanların tövbe etmedikçe cennete giremeyeceği açıkça belirtilmiştir. Münafıklar kalben iman etmedikleri halde dışarıdan iman etmiş gibi görünen kişilerdir. Münafıkların cezası Kur'an'da en ağır şekilde ifade edilir. Onların cezası cehennemin en alt katında olacak ve cennetten mahrum kalacaklardır. Kafir, Allah'ı ve peygamberini inkar eden kişidir. İslam inancına göre kafirler iman etmedikçe cennete giremeyeceklerdir. Bu durum birçok ayette vurgulanmıştır. Zalimler başkalarına haksızlık eden, zulmeden kişilerdir. İslam'da zulüm büyük bir günah olarak kabul edilir. Allah zulmü sevmez ve zalimlere merhamet etmez. Zalimlerin ahirette büyük bir azaba uğrayacakları ve cennetten mahrum kalacakları bildirilmiştir. Hadis-i şeriflerde yalan yere yemin edenlerin büyük bir günah işledikleri ve ahirette cennetten mahrum kalabilecekleri belirtilmiştir. Yalan yere yemin, insanları kandırmak ve haksız kazanç elde etmek için yapılırsa bu kişi cennetten uzak tutulur. İslam'da gıybet etmek, bir kişinin arkasından konuşmak ve iftira atmak büyük günahlardan sayılır. Bu tür davranışlar toplumsal huzuru bozar ve insanların arasını açar. Gıybet eden ve iftira atan kişiler, bu kötü davranışlarından tövbe etmedikçe cennete giremeyebilirler. Peygamber Efendimiz, akraba bağlarının koparılmasının büyük bir günah olduğunu ve bu kişilerin cennete giremeyeceğini bildirmiştir. Akrabalarla olan ilişkilerin koparılması hem dünya hem de ahiret hayatında büyük bir kayba neden olabilir. Kur'an-ı Kerim'de yetim malı yiyenlerin büyük bir günah işledikleri belirtilmiştir. Yetimlerin haklarını çiğnemek, Allah'ın rahmetinden mahrum kalmaya neden olur ve cennete girmeyi engelleyebilir. İslam, insanları doğru yola yönlendirmek ve kötülüklerden sakındırmak için birçok uyarıda bulunmuştur. Cennete giremeyecek olan kişiler hakkında yapılan bu uyarılar, bizlere rehberlik etmeli ve hayatımızı ona göre şekillendirmeliyiz. Allah hepimizi affetsin ve cennetine kabul etsin.